Nedir şikayet?
Çocukken hiç sevgi görmedim.
Ben de görmedim. Sıradaki.
Ya bir saniye ya, çocukluğuma falan inmeyecek misiniz?
Kardeşim vaktimiz yok çocukluğumuza inecek. 5 dakikamız var.
5 dakikada nereye inebilirsiniz?
Düne. Ne yaptın dün?
Ya dün film izledim, pizza yedim, ağladım.
Koparaks yazıyorum sana. Al bakalım. Hadi. Sıradaki.
İnsanları öldürmek istiyorum.
Anlamadım.
İnsanları öldürmek istiyorum.
Sakın.
Ya.
Ha. Duymamış olayım bak ha. Sıradaki. Koparaks yazıyorum.
Bir de daha bir şey söylemedim ki.